Eskiden babam beni kucağına alamıyordu. Artık sırtı geçtiği için kucağına alabiliyor ve ben de çok mutluyum, o da.
Merhabalar, ismim Engin Karadağ. Yüksek bel ağrılarıyla buraya başvurdum. Bel ve boyun ağrılarım inanılmaz derecede fazlaydı. Bu arayış içinde Fatih hocamızı tavsiye ettiler. Bize ameliyatsız regresyon tedavisi uyguladı. Operasyondan çıkar çıkmaz inanılmaz bir rahatlık elde ettim. Fiziki yapımda gayet güçlenme oldu. Şu anda mükemmel bir M R sonucuyla mutlu mesut buradan ayrılıyoruz. Evet.
Sevgili Engin Bey İzmir'den gelmişti. Belimizin sırta yakın tarafında ciddi fıtığımız vardı. Hocam kurtar perişanım dedi ve bizler ameliyatsız tedavilerimizi gerçekleştirdik. Kontroldeyiz. Nasılız Engin Bey?
Gayet iyiyim.
Bitmiş mi her şey?
Harika. Yani gördüm.
M R'ınızı gördünüz mü? Nasıl?
Kızımı kucağıma alamıyordum neredeyse.
Evet.
Şimdi o da mutlu, biz de mutluyuz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Gözünüz aydın.
Fıtıkların kırarısın, sen omurganın kralısın.